Sektör temsilcilerine sunuldu. Tazminat anlaşmazlığında Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvurmadan önce arabulucuya gidilecek.
Gerçekten tahkime yani aşırı derecede bir yığılma oldu.
Örneğin bir trafik kazası geçirdiniz ve tazminat hakkınız doğdu. Mevcut sistemde önce sigorta şirketine başvuruyorsunuz ve sigorta şirketinden on beş gün içerisinde alacağınız yanıtta uzlaşma sağlanamazsa sigorta tahkim komisyonuna başvurabiliyorsunuz. Tahkim süreci ise ortalama üç ya da altı ay sürüyor.
Genelde sigorta şirketleri çok yoğun olduğu için on beş gün içinde bir dönüş kesinlikle ve kesinlikle yapılmıyor.
Böyle bir mağduriyet var. Tahkime gittiği zaman da beş altı ay bekleyecek. Bana parasını ödeyecek, altı ay oradan para bekleyecek.
Show T V Ankara temsilcisi Fevzi Çakır'ın haberine göre yeni arabuluculuk sistemiyle dosyaların daha hızlı şekilde sonuçlanması hedefleniyor. Sigorta şirketlerinin de yaklaşık dört milyar tasarruf yapması planlanırken tüketicinin ek yüklerden kurtulması amaçlanıyor.
Sigortalı da beklememiş olacak.
Yeni sistemde ise sigorta şirketine başvuru yaparken on beş günlük bir bekleme süreci olacak ve ardından zorunlu arabuluculuk süreci başlayacak. Masrafı da öncelikle sigorta şirketi karşılayacak.
Arabulucu.